Önümüzdeki haftanın değerlendirme testi, değerlendirme sınavına yönelik konuyu aktarmaya çalışacağım, açıklamaya çalışacağım. Bu PDF'i sizlerle paylaşmıştık zaten. PDF'in üzerinden kısaca geçmeye çalışacağım. Evet, mBot robotunu kullanmıştık okuldayken, hatırladığınızı düşünüyorum. Uzaktan eğitim döneminde robotlarımız okulda kaldığı için kullanamadık ama öncesinde oldukça fazla deneyimleme şansınız olmuştu. Buradan görsellerle bile olsa üzerinden geçmek, hatırlamak istiyoruz robotumuzu. Burada robotumuzun parçalarının açılmış halini görüyorsunuz. Geçen hafta robotlar konusuna değindiğimizde de bu parçaların birçoğu hakkında konuşmuştuk. Mesela tekerlek ve gövde her robotta değişebilirdi. Bazı robotların tekerleğe ihtiyacı olmayabilirdi. Şurada gördüğümüz sarı olanlar iki parça motordu. Motor hareket sağlayan bir parçaydı. Burada bizim mBotumuzda tekerleklerin dönmesi için kullanılıyordu. Ancak robotumuza farklı motorlar ekleyerek ve çeşitli kollar ekleyerek mesela yukarı aşağı hareket eden bir kol da eklenebilirdi isteseydik. Şu iki plastik beyaz kutunun içinde bulunan parçaysa kontrol kartımızdı. Bu robotta Arduino kontrol kartı kullanılıyordu. Geçen derslerde de açıklamıştım. Üzerindeki girişlere sensörlerimizi ve motorumuzu bağlayabiliyorduk. Evet, burada parçaların daha fazla açılmış halini görüyoruz. Şu göze benzeyen robotumuzun önünde duran parça ultrasonik sensördü. Ne işe yarıyordu? Bir ses dalgası gönderiyordu ve dalganın geri gelme yani yansıma şeyine hızından önündeki engelle olan mesafeyi ölçebiliyordu. Yakınında bir engel olup olmadığını anlayabiliyordu. Bu bir kablo, bu tekerleğimiz ve tekerleğimizin yanındaki plastik kısmı, vidalarımız, bu pil kutusu, biz bu pili kullanmamıştık, biz lipo pil kullanmıştık. Kontrol kartımızın olduğu kutu. İşte bu sensör vardı hepimizin robotlarında. Çizgi takip sensörü siyah çizgiyi takip edebiliyordu. Bu da en öndeki tek tekerleği. Adını çok uygun olmadığı için kullanmıyoruz. Gövdemiz ve iki tane de motorumuz var. Peki mBot'u genel olarak buradan okuyarak detaylarını görebiliriz. Mavi büyük ana metal parça robotun iskeletidir. Bazılarında pembe ana gövde de vardı, hatırlayalım. Bir iki tane robotumuz pembeydi. Diğer parçalar bunun üzerine konulur. İskeletin, gövdenin üzerine koyuyoruz. Sarı olan DC motorlarımız. Demin gösterdim, iki tane motorumuz vardı. Bunlar çarklar ile tekerleklerin döndürmesini sağlıyorlar. Hareket sağlıyorlardı. Bizim robotumuzdaki hareket tekerlek dönmesiydi sadece. mBot robotu 4 adet kalem pille ya da şarj edilebilir lipo pil ile gerekli olan gücü sağlar. Bizim elimizdekiler genelde lipo pildi birçoğu.
Bir Arduino kartımız, kontrol kartımız Arduino'ydu. Port girişlerimiz ve Bluetooth, Wi-Fi modüllerinin eklentileri mevcuttur. Bluetooth'u ne amaçla kullanıyorduk? Tabletimizdeki kodlamalarımızı cihazımıza aktarabilmek için ve cihazımızı kablosuz olarak kullanabilmek için bu iki modülü kullanıyorduk. Bu robot üzerinde bir ultrasonik sensör, göz gibi olan kısım ne işe yarıyordu? Önündeki engel ile olan mesafeyi hesaplıyor. Böylece yakınında çarpmak üzere olduğu bir engel var mı onu fark ediyordu. Işık sensörü ışığın seviyesini anlayabiliyordu. Ortam karanlık mı aydınlık mı? Çizgi izleme sensörü siyah bir çizgiyi takip etmesi içindi robotumuzun. Aynı zamanda üzerinde RGB ledler bulunur. Bunlar neydi? Üzerindeki küçük ışıklar, mavi, kırmızı farklı renklerde ışıklar yakabiliyorduk. Bunlar da ledlerimizdi. Normal ledden farklı olarak RGB, red, green, blue'dur RGB'nin açılımı. Olarak 3 rengin birleşimiyle istenen tüm renkleri gösterebilme şansımız olur. Ancak biz iPad'den kodladığımızda tüm renkler çıkmıyordu. Sınırlı renk seçeneği bize veriyordu iPad'de kodladığımız için. Normalde bilgisayardan kodlasak farklı renkler de elde edebilirdik. Evet, biz bu dönem Bluetooth sensörlü mBot kullandık. Bluetooth'la tabletle robotu Bluetooth bağlantısı ile kontrol edebildik. Birbirine bağlamadan, kabloyla bağlamadan Bluetooth'ları sayesinde kontrol edebildik. Peki üstündeki Arduino kartımızın, kontrol kartımızın özelliklerine bir bakalım. 4 tane RJ25 girişi var. Bunlara sensörleri bağlıyorduk. Burada bakın RGB ledler, yani o minik ışıkları var. Buzzer bir ses çıkarmasını sağlıyordu. Işık sensörümüz var. Ve üzerinde bir tane de küçük düğme vardı. Düğmeye bastığımızda da bir şey yaptırabiliyorduk isteseydik. Evet, motorları da şuralara bağlamıştık. Peki üzerinde neler var? Tekrarlayalım, hangi sensörlerimiz vardı? Ultrasonik sensör, ışık sensörü, çizgi izleyen sensör, bir düğme var üstünde küçük, RGB ledler, ışıklar yani ve buzzer'ı vardı. mBot'u nasıl kodluyorduk? mBlock Blockly uygulamasıyla, bu uygulamayla kodluyorduk. Ve mBot'la yapılabilecek bazı projelere örnek vermiştik. Buradaki linkleri şu yazılara tıklayarak ya da bu adreslere girerek bakabilirsiniz. Bir mBot'la ne yapabilirdik? Labirentten kendi kendine labirenti çözen bir robot kodlayabiliriz. Kendi kendine park eden bir park alanı çizdiğimizde boş alan, park alanı boş mu dolu mu karar verip ona göre yoluna devam eden ve kendi kendini park eden bir robot kodlayabilirdik. Ball shooter bir kol çevirerek yeni bir motor takıp bir kol parçası oluşturup kolu çevirerek topa vurup topu fırlatan küçük bir pimpon topunu fırlatan bir robot yapabilirdik.
Veya şu örnekte ne vardı? Robotların önünde şişirilmiş balonlar bağlanmıştı ve kendi robotlarımıza bir de ucu sivri bir çubuk ekleyerek robotları birbirine doğru giden ve karşı tarafın robotunun balonunu patlatmaya çalışan kodlamalar yapılabiliyordu. Bunlar örneklerimizdi. Peki bundan sonrasında kodlamayla ilgili kısımları açıklıyor olacağım. Bunu ikinci videomuzda bulabilirsiniz.